Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün ne yazık ki biraz böyle kötü hissediyorum kendimi. Fiziksel olarak. Yani bilmiyorum böyle. Yani şimdi lütfen bana <laughs> hamile misin demeyin. Yani hep diyorsunuz ama gerçekten yani bir haftadır veya daha fazladır böyle ara ara sabahları öyle bir midem bulanıyor ki size anlatamam yani gerçekten çok kötü. Hani açlıktan değil, çok yedim diye değil. Düşünüyorum gerçekten nedenini. Çok tuhaf bulmaya başladım artık. Ama kendim böyle bayağı kötü hissediyorum yani mide bulantısı sonuçta. Bir şey yapamıyorum. O yüzden videoyu daha yeni açıyorum. Şu an çok şükür geçti. Şu an bir şeyim yok ama Zeyt Mirza'yı bıraktıktan sonra oldu bu arada. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şu sivilcelerim için hap kullanıyorum ya, antibiyotik. Acaba antibiyotikin mi yan etkisi olabilir? Yani bilmiyorum, eğer sivilce için böyle antibiyotik falan kullananlar olduysa mutlaka yorumlara belirtin. Mide bulantısı yapar mı diye. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok garipsedim yani artık niye her gün arka arkaya oluyor. Bir de ama gerçekten de hapı yuttuktan sonra oluyor. Şöyle bir kutu antibiyotik. Yani sanki bunu içtikten sonra başlıyor. Yani onu gözlemledim gibi. İnternetten aslında bir baksam iyi olur. İsmini yazıp. Belki de gerçekten bu mide bulantısı yapıyordur. Yani bilemiyorum. İlk defa böyle haplar kullanıyorum <laughs> sonuçta. Ama yan etkisi gerçekten çok kötüymüş eğer onun yüzündense. Dediğim gibi daha yeni toparladım. Biraz bir şeyler yedim. Kendime menemen yaptım. <laughs> Onu yedim arkadaşlar. Size çekmedim. Daha yeni açıyorum. Şimdi ben oğluşumu almaya gideceğim kreşten. Çünkü saatlerimiz 2.30'a geliyor. Dediğim gibi biraz geç başlamış bulundum. Biraz dinlendim. Evi süpürdüm. Sonra çamaşırım var. Onu henüz katlamadım ama gelince yaparım. Fazla değil zaten. Telin üstünde 3-4 parça bir şey. Onları kaldıracağım. Öyle neyse. O zaman sizi çok fazla tutmayayım şimdi. Zeyt Mirza'yı almaya gidince tekrardan açarım. Şimdi çıkacağım. Hemen montumu giyineyim. Bu arada bugün tipim gerçekten <laughs> çok kötü. Yani böyle bir yorgun ifade var yüzümde ve saçıma bakın. Neyse zaten şuradan şuraya yani çok yakın Zeyt Mirza'nın kreşi. O yüzden pek önemsemiyorum tipimi açıkçası.
Aynen. Markete gider miyim bilmiyorum. Yani aslında şöyle bir eksiğim yok yani. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Ay bu ne, bu ne? Bence böyle daha iyi. Bir Akif'i arayayım ben yolda hani ne yapsam diye. Aslında aklımda pirinç pilavı ve tavada et sote var. Etim de var zaten. Bir kocişi arayalım. Hani ne diyecek? Hep genelde bazen Akif'e danışıyorum. Bazen başka bir şey istiyor. Bazen diyor ki onu yapma. Bazen yap diyor. Biraz seçici bir kocam vardır. Ama et olunca her zaman yiyor. Yalan yok. O yüzden bence sever. Şu gri çizmelerimi giyiyorum. Botlarım Allah. Ha, cüzdanımı alacağım. Şu çantamı da dün takmıştım. Küçüğünü alacağım şimdi. Hı. Gidelim o zaman. Çantamı da takayım. Kartım içinde. Bakalım Zeyd Bey neler yapmış okulda. Öğretmeni bugün bana dedi ki normalde böyle pek hani şikayet ettiği konular olmuyor. Bugün işte ben sordum nasıl gidiyor, her şey yolunda mı? Bugün bana dedi ki bu aralar biraz trotzig dedi. Yani biraz inatçı dedi bu aralar. <laughs> Ama yani öyle abartılacak gibi değil dedi. Sadece olanı söyledi. Ben de dedim ki evde de öyle valla. İstediğini yaptırmaya çalışıyor ama her zaman tabii ki de onun istediği olmuyor. Bunu zaten orada kreş öğretmenleri de öğretiyor. Neyse şimdi ben gideyim. Çok konuştum bugün. Hemen oğlumu alalım. Ben oğluşu aldım kreşten. Kreşin orada park var. Hep geçiyoruz önünden. Annem biraz oynasın dedim çünkü o kadar da soğuk değil bugün. Yani eksilerde değiliz herhalde, 6 derece falan, hani yine soğuk da bir 5-10 dakikadan bir şey olmaz. Çıkamıyor musun? Evet. Montun da uzun. Bakayım. Hadi çık. Ayağını bas oraya. Bas oraya. Evet hadi. Çıkarsın hadi. Şimdi ilk çıkışında bir çıkamıyorum diyor da sonra çıkıyor. Aferin sana annem. Hadi aşağı kayalım. Vuy. <laughs> Alo. Hayır o kirli annem, o kirli. Bak pis olmuş o. Bir orada bir burada. Orada mı oynayak? Oynayak diyor bir de.
Ay ben oraya çıkamıyorum ki.
Evet, bunu böyle tutup çıkabilir misin ona?
Ha?
Ha, ona tutup çıkabilir misin?
Hayır.
Hayır.
Anne bana bineceğim.
İyi hadi bin bakalım.
Bana bineceğim.
Hadi bin, sallayayım seni. Bin bakalım.
Sana bazen dik dik ya.
Ha, hadi çık. Efendim?
Sana bazen
Evet, bu Ensar'la sallandığım salıngaç. Bak hemen hatırladı. Uy, sen niye öksürüyorsun? Sıkı tutulun. Uy. Uy, hızlı gidiyoruz. Değil mi? Annem.
anne kitap.
Hızlı yapıyorum zaten. Arkadaşlar illa seni sallayacağım <laughs> dedi. Bir de bana diyor ki ayaklarını da koy diyor. Ayaklarını salkıtma diyor bücürük. <laughs> Dikkat et. Dikkat et ama. Canın acımaz. <laughs>
Seni baktım.
Beni bıraktın mı? Allah Allah.
Anne gel.
<laughs> Gelin mi?
Anne gel.
Tamam, niye bağırıyorsun? Kıpkırmızı olmuşsun.
Anne. Gel.
<laughs> Zeyt. Domates gibisin. Evet canlar, biz tekrardan eve geldik. Zeyt bir yaklaşık 20 dakika falan oynadı. <laughs> Bayağı bir domates gibi kızardı. O yüzden artık yeter dedim. Eve geldik şimdi. Şu dün aldığı arabasını hemen istedi benden. Bücürük değil mi? Ağzında da sakız var. Ağzında da sakız var şu bücürün. Bu arada şu an çiçeğim burada. Ay dün bir yorum gelmiş bir takipçimden. O kadar samimi buldum ki yorumu.
Çok güzel.
Dedik, yazmış ki Rümeysa sen nereye gidersen çiçeğin de oradan oraya geliyor. Ich feier dich yazmış.
Ay görmüyor.
Ay çok güldüm. Gerçekten o kadar güldüm ki çok doğru çünkü. Nerede çekim yapsam çiçek orada. <laughs>
Çok ya.
Ay bir de çekim için aldım ya hani kombin videosu falan çekince şu masayı şöyle çekiyorum buraya.
Onu da ya.
Şu köşeye koyuyorum, arkadan hani güzel bir görüntü veriyor. Şimdi içeri girince de burada güzel bir görüntü veriyor. Baksanıza ne kadar güzel duruyor. Hemen böyle bir oturma odasına bir canlılık verdi. Yani anneciğim dur. Yapay olmasına rağmen bence çok güzel. Vallahi bayıldım yani. İyi ki de almışım. İlk bir geldiğinde biraz tereddüt ettim. Acaba oradan almasa mıydım diye. Hani gidip gerçeğini falan mı alsaydım diye düşündüm ama hiç alakası yok. Çok güzel duruyor vallahi. Yani bayağı güzel ışık veriyor. Ve şuna bakın. <laughs>
Demiyorum.
Saçlara bakın, çıldıracağım ya.
Demiyorum.
Gelmiyor mu? Çünkü takılmış oraya Zeyt. Bu arada bu koltuğunu da artık kullanmıyor uzun bir süredir. Artık büyüdü sonuçta. Bunu da bir ara bir kaldırmamız gerek. Neyse ben şimdi çamaşır katlayacağım. Evet, çamaşır katlayacağım. Demeyi bin şahit ister. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Evet, neyse. Bu arada bakın ne aldım size göstereyim. Buldak makarnası aldım. Uzun uzun sonra gerçekten. Evet, sağlıklı değil ama <laughs> çok güzel. Ne için aldım biliyor musunuz? 2 paket. Cuma, tamam anneciğim. Bunu yapamam ama Zeyt, bu acılı.
Sana Feuerwehr'lı Suppe yapacağım annem. Çorba yapacağım sana şimdi. Feuerwehr Suppe. Annemlere gidiyorum cuma günü. Biliyorsunuz cumartesi günü Sevdişko'nun düğünü var. O yüzden onlara götüreceğim. Orada beraber yeriz. Şu şekilde aldım iki paket. Şurada çöp. Bu arada şunu denemedim. Bunu da o dükkandan işte Çin marketinden kadın verdi, orada paketini yeni açmıştı. Böyle mochi fındıklı mı dedi? Herhalde Erdnuss dedi. Fıstıklı ha. Fıstıklı mochi, bunu da deneyeceğim sonra. Burada dursun dedim, peçete verebilir misiniz? Şimdi yiyesim yok, sonra denerim dedim ama. Bu şekilde yani. Şimdi ben şunları bir kaldırayım. Zeyde de hemen bir çorba kaynatacağım, içsin. Canlar, aradan birkaç saat geçti. Ben normalde et ve pilav yapacaktım ama Akif istememişti ve ben gelince bir şey hazırlarsın dedi. O yüzden onu menüden sildik. <laughs> Şimdi Akif işten geldi de. Ay bıçak bulamadım ya. Canı kıymalı makarna çekmiş, uzun spagetti. Onu yapacağım. Da makineden bir bıçak çıkartayım. Hemen şipşak bir bolognezli spagetti yapacağız.
Asil.
Evet. Niye et istemedin aşkım? Ayakkabıları niye oraya koyuyorsun anneciğim? Pis bunlar.
I gitti.
Pis tabii ki. Babası bir şey söyle, ayakkabısını koyuyor.
Umar, Umar. Yüzüme vurma oğlum.
Evet. Ne oldu annem, ağlıyorsun hemen?
Tamam al hadi al. Al hadi.
Ama tezgahın üzerine ayakkabılarını koyamazsın. O çok pis, biliyor musun? Hastalık gelir, hastalık. Görüyorsunuz. Yani ne diyeyim.
Tamam. Tamam. Tamam al ayakkabını al al.
Mutfağa getirme.
Yeah.
Bir de böyle inatlaşmaları yok mu? Yani.
Kim
Aynen. Çok iyi ayarladım mı bilmiyorum ki. Canlar. Çekiyordur işte. Şimdi bolognese sosumuzu da hazırlayalım. Aa, küçük tavalarım hepsi şeyde mi? Makinede. Yo, şu varmış bir tane. Evet, bulduk bir tane. Hemen başlayalım. Aşkım sen bu hafta berbere gidecek misin?
Niye?
Cuma günü gideceğiz ya Salzburg'a.
Gidelim niye aşkım? Gitmeyeyim mi?
Ne zaman gideceksin ama?
Gitmeyeyim mi?
Ne zaman ama? Cuma günü mü gideceksin?
Yani.
Ama cuma günü biraz yani oyalanmadan gitsek benim için daha iyi.
Wow. Wow.
O zaman Donetsk günü gidelim.
Nereye? Berbere mi? Yarın git aynı. Eğer yarın ayarlayabiliyorsan yarın hallet.
Bunların köy yerine olmaz. Hadi lütfen. Hadi lütfen.
Wow.
Tamam, o zaman küstüm.
Aynen yarın berbere git de cuma günü işten sonra direkt çıkalım.
Oraya koy. Zeyt onları koyar mısın lütfen abi?
Bak şimdi benim ayakkabımı mı aldı bu çocuk?
Hayır.
Ay arkadaşlar ay vallahi bu çocuklar.
O zaman Zeyt gelemez Salzburg'a.
Zeyd biz anneanne gideceğiz ya 2 gün sonra.
Evet.
Babası Azat'la Zeyd'e ben kostüm alacağım değil mi?
Ama önce onları bırak, önce onları bırak.
Fashion kostüm.
Önce ayakkabıları bırak oraya sonra gideceğiz.
Şöyle bol soğanlı.
Ben baktım.
Ne yapıyorsun sen?
Vah. Vah.
Hadi onları bırak oraya. Rümeysa bu ne?
Çin makarnası.
Ne yapıyorsun oraya?
<laughs> Annem gibi götüreceğim. Orada yeriz.
Yerim de bari. Yarısı ne?
Onlar da seviyor.
Ne?
Onlar da seviyor. Yani tek ben yemiyorum.
Yerine durmayacağım.
Aslında ben bugün ondan canım çekti de spagetti yapıyorum diye yiyemeyeceğim maalesef.
Ama nereye gideceğiz biz hadi. O acı olan değil mi?
Aynen. Ama es schmeckt echt geil. Çok güzel oluyor. Denemeni tavsiye ederim.
Aman sağ ol.
Bu ne?
Ah ne böyle şeydi.
Atsana. Evde bir kağıt şeyi biriktiriyor.
Enteresan ki. Hiç açma bence.
At at aşkım.
Ben açıyorum.
Yok açma, çöpe at.
Tamam atsın çöpe atsın. Atsın. <laughs> Bakalım spagettimiz nerede?
Gel babayı kucaklamadım.
Aa Zeyd buradaydı sanki spagetti. Bitmiş olamaz ya, bitti mi?
Hadi kucaklamadan sık babayı bir. Oy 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 oy.
Aşkım. Uzun makarna bitmiş yine.
Sık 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 sık.
Tamam ben sana. Onlar.
Akif Usta yine iş başında.
<laughs> Sen kıymayı güzelce ez. Ben de bol limonlu bir salata yapacağım. Çok güzel oluyor. Vallahi Zeyd de şu an odasında da en son küsmüştür.
Şu an kızdım, odasına koydum. Ya burada kızma ama ben seni...
Akif böyle daha çok katı kurallı.
Neyi aşkım?
Yani böyle hani inat ediyor çocuğun istemediği bir şey illa orada kalsın.
Ama alırsın ya. Çünkü niye biliyor musun? Hani yemek yapıyor senin dibinde duruyor aşkım.
Aynen ama hep öyle ki.
Olsun artık şöyle yapsın böyle bir şeyler uğraşsın, oyun oynasın.
De.
Yani o kadar oyuncağı var.
Ya oyun oynamasına oynuyor ama hani hep benim yanımda olmak istiyor.
Ya tamam annesi sonuçta tamam da ama o kadar da olmaz aşkım.
E şimdi ağlıyor.
O susar birazdan.
Ben kıyamam ya.
Demin koydum yine sustu, kitap okuyordu. <laughs> Vallahi.
Ya bazen oynuyor bazen istemiyor yalnız olmak. Onu da anlayabiliyorum yani canı sıkılıyordur yalnız.
Ne demek bu kardeş diyor kardeş.
<laughs> Yok yok.
Allah hayırlısını versin ya.
Yani. Hayırlı bir zamanda inşallah değil mi?
Yani.
Zeyd gelsin aşkım ya. Git çağır çocuğu.
Gel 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 hadi gel. Kurban olurum seni verene gel. Ama akıllı akıllı dur, tamam mı? Kapıyı kapat.
Bazen yapılmaması gereken şeyler yapıyor. İşte ayakkabıları mutfağa getiriyor, tezgaha koydu daha demin. Mesela onu yapmaması gerekiyordu. O yüzden bunu ona belirttik ve ağlayarak tepki verdi.
Ama Zeyt, şımarırsan oraya götürürüm yine. Cezalandırırım, tamam mı? Şımarma yok.
Hayır öyle kullan, cezalandırırım kelimesini kullanmam aşkım.
Tamam mı oğlum? Aferin oğlum.
Yani öyle şey yapmayalım.
Ne? Yok ya ceza dediğimiz yani öyle odaya götürecek derdim ya çocuğu.
Yani sadece odaya git diyor da. Yani ama yine de olsun. Yani korkmazsın.
Arkadaşlar bir anlatın bakayım, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Ben iyiyim yani. Sen zaten söylemişsindir.
Ben de iyiyim. Sadece bugün bayağı bir mide bulantım vardı. Bu son sıralar hep oluyor sabahları.
Hayırdır inşallah.
Vallahi ah, bilmiyorum ya.
Bu arada arkadaşlar ben de saat akşam 8 dedim, vuruyorum kafayı yatıyorum sabah 5'e kadar.
Aynen. <laughs> Erken
Vallahi bir güzel oluyormuş. Yani gerçekten hani ben geç yatıyorum böyle mesela iş günleri olsun geç yatıyorum 11 falan. Sabah yine kalkıyorum ama yani uykusuz kalıyorum. Onu bazen oluyor 1-2'de uyuyorum. 4 saat sonra kalkıp işe gidiyorum.
Aynen. Ama şimdi iyi düzene girdi.
Artık bir düzen yaptım kendime. Bu sene yeni bir hayat düzeni yaptım yani açıkçası. Yeni bir düzen kendime getirdim. 8'de uyuyorum, sabah saat 4.30'da hiç vekka falan bir kere çalıyor.
Aşkım bir çatal versene.
Tak diye kalkıyorum.
Şu spagettiyi koyayım.
Ha bir de çalışırken böyle uykun bir kere bile esnemiyor yani.
Şunu açar mısın?
Uykunu almış oluyor.
Aynen. Yani daha iyi senin için.
Güzel oluyor yani.
Erken uyanıyorsun sonuçta.
Ne yapıyordum ben? Açıyordum laptopu, yani tableti, oyun oynuyordum. Artık zevk almıyorum ya. Gerçekten zevk almıyorum.
Ya oynuyorsun ama şey oluyor.
Ya aynen. Yok son 4-5 gündür oynamıyorum ama.
Hafta içi pek zamanın olmuyor. Yani çalıştığın için.
Yo oynamam diyorum burada gel. Bitti.
Anne bu ne?
O ne annem? O biber, kapya biber. Ver anne kesin, acı değil o.
Acı mı?
Ver.
Hı.
Anne doğrayacak onu.
Yani güzel oluyor ya.
Dur burası kötü olmuş, keselim.
Ben niye sürekli karıştırıyorum ya?
Şey salça koyacaktım ben ona.
Ne kadar koyacaksın?
O kaşığın yarısı kadar.
Evet.
Ya.
Yeter.
Şimdi ver.
Onu karıştır güzelce.
Ha?
Ne oldu anneciğim? Ama annem ben bunu kesmem gerekiyor, doğramam gerekiyor.
Seyit ben ne dedim oğlum sana? Ben ne dedim? Akıllı duracaksın demedim mi? Aferin oğlum bana. Şaka yaptım babam. Ben baba şimdi şey bu şey bu.
Hadi arabalarınla oyna aşkım. Nerede araba? Hı? Yeni araban nerede?
Annem aldı onu sana.
Şöyle biraz yumuşamış da bayağı keseyim.
Evet.
Wow, çok güzel arabam var ama.
Anne aldı değil mi Zeynep? Anneciğim biraz kaydı.
Ben Alıyorum. Anne.
Dur anneciğim. Anne salata yapıyor. Sen de yiyecek misin salata?
Yedi.
Ya.
Ya.
<laughs>
Aşkım o biberi doğrama istersen sen.
Ben onu oynayacağım.
Niye? Daha geçen de diyordun o biberi kat diye.
Ben onu oynayacağım.
Koy istersen, sıkıntı yok.
Ben onu oynayacağım.
Yarım yazık küser şimdi.
He,
Ben onu oynayacağım.
Şu kadar kalmış.
tamam, evet.
Baba ben onu oynayacağım.
Aferin oğluma. Hadi bakalım git akıllı akıllı oyna.
Ya yerim ben seni.
Bakın nasıl bir çözüm gördün değil mi? Ben bir şey yapıyorsam boş yapmıyorum onu bil.
Aynen. Oldu mu?
Şimdi bir dakika sonra geri gelecek şuraya.
Belki de gelmez. İçini temizleyeyim. Azıcık zaten küçüyse. Salatacağız. Ay paprikacağız.
Elim ağrıdı kız, yeter artık.
Şimdi şu şeyi aç aşkım. Gehackte Tomaten. Ya nasıl olmuş mutfak işi Akif Bey?
Komple mi açtın? Ne kadar?
Ya hepsini koyma. Koysam ben şok yiyeceğim. Koy biraz daha. Biraz daha.
Ne kadar aşkım, şunu da atak bari.
Tamam. İyi, eğer çok domatesi seviyorsan kat.
Ne kadar bari bir de şunu sığır içine.
Biraz su ekleyeceğiz. Sıcak su koysana, onunla beraber dök. Sulandırmamız lazım.
Sıcak su mu?
Şuradan aşkım.
Yani ben şu oradan alacaktım az gaz.
Dedim.
Çok mu sıcak olsun?
Yo, normal.
Ne kadar?
Koy koy koy. Koy. Tamam.
Ay ben attım.
Şimdi baharatlamamız gerekiyor. Bu da kaynayacak.
Evet arkadaşlar bu işler böyle. Git inşaatta çalış, sonra gel evde çalış. Bu işler böyle.
Hayat.
Ah yalan dünya. Aslında yalan dünya demek de iyi değilmiş.
Ay, oregano inşallah bitmemiş.
Ne?
Oregano.
Attım.
Ondan bol koy işte. O dediğin yeşilden. Bakayım bir kokusuna bakayım.
Belli zaten bu.
Aynen yapıştır.
Attım.
Ne oldu?
Ben attım.
Tamam anne.
Aferin oğlum, hadi içeri git hadi. Arabanı da içeri sür hadi bakayım. Aferin oğlum ha.
Şimdi kaynasın süre. Sen git otur aşkım.
Ya ben yorgunum biliyorum, ben gideyim oturayım.
Aynen git otur sen, hiçbir şey yok zaten. Danke schön.
Tamam.
<laughs> Ben de salatamızı bitireyim şuraya. Domatesimizi de doğrayalım.
Bu aralar salataya taktım yani her gün bu salatayı yapıyorum. Ama şimdi Zeyt belli ki araba sürecek, o yüzden şimdi kapatayım, yoksa sesim gelmeyecek muhtemelen. Şimdi ocak falan da çalışıyor ya. Sesli olur. Evet canlar, bizimkiler uyudu. Akif de artık Zeyt Mirza ile aynı saatte hep uyumaya gidiyor. Malum 5'te uyanıyor. Yani bayağı erken iş başı alıyor. Şimdi ben duşumu aldım ve bir maske yapacağım. Burada maskelerim var gördüğünüz gibi. Cildim çünkü böyle duştan sonra çok kuru oluyor. O yüzden bir tane böyle nemlendirici bir maske yapalım. Hatta bunu yapabiliriz. Aa, bu arada bugünün şeyi günü. Bakın. <laughs> O yüzden bunu yapalım. Kurutma makinesi de çalışıyor. Onun sesi gelebilir. Ben bunu yüzüme yapacağım. Nereden açıyor kız? Ha, şuradan. Bunlar bayağı böyle şey oluyor. Kremli. Yani bayağı feucht. Bakın. Ay, bu bayağı bayağı kremliymiş. Bayağı yoğun bir maske. Olsun, cildime iyi gelsin. Şu kuruluğunu alsın. Böyle duştan sonra sanki böyle bir geriliyor cildim yani. Vücudum da aynı şekilde. O yüzden hep body lotion sürmem gerekiyor. Yüzüme de maske yapacağım. Şimdi çok komik olacağım. <laughs> Ve maske sanırım birazcık soğuk. Hadi bakalım. Ay, bayağı soğuk. Ama soğuk olması daha iyi tabii. Şöyle güzelce ne yapıştıralım. Canlar, ben de vlogu artık burada kapatayım. Böyle zaten konuşamayacağım. Şöyle yapıştıralım. Güzelce ne oldu, bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Eğer öyleyse bir yorum ve bir beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın ve biraz da buralarıma süreyim. Ve bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye.